Vali Hasan Şıldak zeytincilik sektörünün önemli firmaları arasında yer alan Ayvalık Köklü Zeytincilik İşletmesi'ni ziyaret etti. Ziyarette yılın ilk erken hasat zeytininden zeytinyağı elde edilmek üzere sıkım yapıldı. Programda basın mensuplarına açıklamada bulunan Vali Şıldak, zeytin ve zeytinyağı üretiminde bereketli ve hayırlı bir sezon temennisinde bulundu. Şıldak, elimizin değdiği ilk hasat zeytinlerin zeytinyağına dönüşmesini izlemekten büyük keyif aldık. Her şeyden önce zeytin ağacı çok bereketli bir ağaçtır. Her şeyi A'dan Z'ye değerlendirilebilen zeytin, insana faydalı ve sağlık için de mükemmel bir üründür. Zeytinyağı tüketiminin gerek ülkemizde, gerekse dünya genelinde arttırılması en büyük temennimizdir. Balıkesir'de de Ayvalık Edremit hattında Körfez bölgesi olarak adlandırdığımız bölgemiz zeytinyağının en kalitelisinin üretildiği topraklara sahiptir. Sahip olduğumuz potansiyel yüksek. Yine kuzey ilçelerimizde de Erdek ve Dincik hattında önemli miktarda sofralık zeytin üretimi söz konusu. Bu anlamda zeytinciliğin geliştirilmesi ve daha verimli hale getirilmesi, hem de fabrikasyon ve üretimlerinin daha modern tekniklerle donatılması, kaliteli ürün seçeneklerinin arttırılması, pazar payının yükseltilmesi adına ilimizde çok güzel örnekler görüyoruz. Bunların geliştirilmesi adına da hep birlikte çalışıyoruz. Bu bereketli ürünün sofralarımıza daha lezzetli ve kaliteli ulaşması, daha iyi kazançlar sağlaması için tüm sektör temsilcileriyle birlikte çalışmalarımız sürecektir, şeklinde konuştu.